Selamünaleyküm. Genlerim yüzünden eşcinsellik ve bilimsel kanıtlar. Bu bir e, kitap tahlili, incelemesi değil, daha çok okunması gereken bir kitap olduğu hususunda e, tavsiye sadedinde bir e, kayıt olacak. Yani insan tek başına bile olsa, günümüzde yaşıyorsa kanaatimce bu meseleden uzak duramıyor. Her türlü bilmesi gerekiyor. Eğitim içerisindeyse, çocuğu varsa veyahut da arkadaşı varsa, kısacası hayattaysa, hatta dağ başında tek başına dursa bile bu meseleye dair kanaatimce sathi olarak da olsa birazcık malumat edinmeli. Çünkü çok ciddi e, yanlış bilgiler sürekli üzerimize boca ediliyor. O sebeple de bu tarz insanlara karşı hem farklı davranışlar sergileyebiliyoruz, hem de yakınımızdakilere karşı bazen iyilik yapalım derken eziyet edebiliyoruz. Şimdi bu kitabın giriş kısmında diyor ki, Batı dünyası son yirmi otuz yılda öyle bir yanlış bilgilendirme ve dezenformasyon kampanyasına maruz kalmıştır ki yasama organlarından yargı organlarına, kiliseden ruh sağlığı merkezlerine kadar tüm kamu kurumları eşcinsel yönelimin doğuştan geldiğine, biyolojik olduğuna ve dolayısıyla değiştirilemez olduğuna inanmaktadırlar. Ve bunun bunu yaparken de, yani bu yanlış bilgi insanların üzerine boca ederken de çok farklı alanlarda çok farklı işler yapıldığını söylüyor. Mesela ruh sağlığı merkezleri bunun bir ayağı, yargı sistemi, din, yani önceden mesela din de bunlar yasaklanmışken artık din içerisinde de bunun olabileceğini normal kabul edilmesi için farklı işlerin yapıldığını söylüyor. Hükümetler, Birleşmiş Milletler, bunun medya ayağı var, eğitim ayağı var, var oğlu var. Ve bunların hepsine ufak ufak değiniyor. Ondan sonra da hepsini açıyor. Şimdi şurası çok enteresan bir şey. Ruh sağlığı merkezleriyle alakalı. Şu anda Batı'da birçok yargı bölgesindeki ruh sağlığı uzmanı istenmeyen eşcinsel çekimi olan kişilere onarım terapisi sunamama, sunamıyorlar. Bu uzmanlar danışanlarına cinselliklerini kabul etmeleri konusunda danışmanlık yapmak için genellikle politik olarak baskı altındadırlar. Yani şöyle düşünün, sizin bir hastalığınız var. Bunun tedavisi için bir e, doktora müracaat ediyorsunuz. Fakat doktor başka taraftan baskı gördüğü için size o hastalığı kabul etmenizi söylüyor. Halbuki tedavi edilebilecek bir şey olmasına rağmen. Eşcinseller için de e, adam gidiyor psikoloğa veya kadın diyor ki böyle böyle bir durum var, bana yardım eder misiniz? Ama psikologlar dışarıdan bazısı fonlandığı için, bazısı işte baskı altına bırakıldığı için, belki bazısı tehdit edildiği için hastasına bunda bir sorun yok, bu bir hastalık değildir. Dolayısıyla bunu kabullenmesi yönünde tavsiye verdiğini söylüyor.
Mesela yargı sistemi. Yargıda eşcinsellik sabit bir şekilde değişmez bir özellik, ten rengi ve cinsiyet gibi olarak statü kazanmıştır. Yani bu artık eşcinsellik ten rengi gibidir. Kesinlikle değişmez. Böylece birçok ülkede eşcinsellere herhangi bir şekilde ayrımcılık yapmak yaygın bir şekilde anayasaya aykırı hale gelmiştir. Bunun kaçınılmaz sonucu olarak eşcinsellere evlilik izni vermemek anayasaya aykırı hale gelmiştir. Artık evlilik doğal olarak üreyebilen bir erkek ve bir kadın arasındaki özel bir sözleşme değildir. Yani evlilik dediğimizde en temelde iki insanın evlenmesi, bir yuvaya taşınması ve onun adının evlilik olması için mutlaka içerisinde bir çocuğun olması lazım. Yani orada hayata başlayan yeni bir e, ferdin dünyaya gelmesi gerekiyor. Yani benim anladığım en azından böyle. E, onun dışında istisnalar vardı, sebepler vardı. Bu ayrı bir mesele. Fakat evliliğin temel ruhu çocuk sahibi olmaktır. Bu bile bugün değişmiş. Yani e, aynı cins evlenebiliyor ve onun adına evlilik denebiliyor. Hatta içler acısı üç tane erkek evleniyorlar ve bir de kız çocuğunu, iki üç yaşındaki kız çocuğunu evlat ediniyorlar. Ve bu yasal oluyor. Siz buna karşı çıktığınız zaman da anayasaya aykırı bir suç işlemiş oluyorsunuz. Ama hiç kimse yahu üç tane kişi evleniyorsa evlensin ama bunlar en azından çocuk sahibi olmasın, iki yaşındaki çocuğun ne günahı var falan, bu taraflara hiç bakılmıyor. Kısacası çok önemli bir mesele olduğunu düşünüyorum. Bunun bir de diğer ayağı var, hükümetler. Diyor ki güçlü sosyal gündemlere sahip hükümetler hem yanlış bilgilendirmenin hem de bunun propagandacıların kurbanı olmuştur. Yani devletler bunu bilmesi lazım ama herhalde çok devlet üstüne gitmemek için, ürkütmemek için böyle söylüyor. Yani propaganda yapıyorlar, devletler de bu propagandaya inanıyor ve ona göre kararlar alıyor diyor. Halbuki devlet dediğimizde idarecilerdir ve idarecileri de ürküttüğünüzde, korkuttuğunuzda pekala yanlış kararlar al- alabilirler. Bu nedenle eşcinselliğin özel korumaya muhtaç başka bir azınlık kategorisi olduğu fikri artık batıdaki hükümetlerde derinlemesine yer etmektedir. Siyasi tartışmalar bilimsel gerçekleri artık dikkate almamaktadır. Yani bunlar artık bir azınlık. Dolayısıyla bunların varlığının korunması gerektiği yönünde karar alınıyor. Bu, e, bu ve diyorsunuz ki yani bilimsel olarak önüne bir şey sunduğunuzda ya bak bilimsel olarak sizin dediğiniz yanlış, bu bir hastalıktır vesaire. Bunun hiç kimse tarafından dikkate alınmadığını söylüyor. Diğer ayağı da Birleşmiş Milletler. Birleşmiş Milletler'de batılı temsilcilerin eşcinsellere yönelik ayrımcılığı <clears throat> ayrımcılığa küresel çapta son verilmesi için batılı olmayan hükümetler üzerindeki baskı sürmektedir. Verilen mesaj şudur. Tüm üye devletler eşcinselliği tüm kültürlerde bir insan hakkı olarak kabul eden bir yasa çıkarmalıdır. Bildirge bağlayıcı olmamakla birlikte çoğu batılı olmak üzere en az altmış altı ülke tarafından imzalanmıştır ve bu baskı devam edecektir. Yani korkunç bir şey.
Yani bir insanın eşcinsel olması değil. Bu ayrı bir şey. İnansın veya inanmasın, günah kabul etsin veya etmesin. Fakat bunu bütün kültürlere, bütün ülkelere dayatmak ve buna insan hakkı demek gerçekten çok e, garip bir iş. Bir de bunun başka bir ayağı var. O da medya. Yani insanları yanlışa sevk ederken az önce dediğim gibi din adamları kullanılıyor, hükümetler kullanıyor, Birleşmiş Milletler ayrı bir şey yapıyor. Bir de bunun eğitim ayrı bir alanda faaliyet gösteriyor. Bir de medya var. Medyada üzerimize sürekli boca edilen bir şey var. O da şu. Ee, eşcinsel birisi veyahut da eşcinsel birisi hakkında bir başkası şöyle düşünüyor. Medyanın bütün bunlardan hepimize sunduğu görsel şu oluyor. Eğer bu kalıtsal bir şeyse eşcinsellik, bu konuda yapılabilecek fazla bir şey yok. Eğer hayvanlar da bunu yapıyorsa bu yaşamın doğal bir parçası olmalı. Yani e, medyanın sana e, sunduğu şey şu oluyor. Kardeşim buna yapacak bir şey yok. Bu kalıtsal bir şeydir. Bu bir hastalık değildir. Bizdeki şey gibi. Hani genlerim yüzünden ya kitabın adı. Kaderim yüzünden gibi. Yani benim yapabileceğim bir şey yok. Dolayısıyla bu fikri birisi aldığında, kabul ettiğinde eğer kendisi eşcinselse bundan kurtulma artık imkanı ve ihtimali yok. Ve medya sürekli üzerimize bunu boca ediyor. Veyahut da siz e, bu e, eşcinsel birisiyle karşılaştığınızda onun hasta olduğunu değil, bunun genlerle alakalı olduğunu düşünüyorsunuz. Dolayısıyla yapılabilecek hiçbir şey olmadığını, onu o yolda desteklemeye devam ediyorsunuz ve ona da çok ciddi büyük zarar veriyorsunuz. Şurada çok harika bir şey var, e, alıntı var. Birçok bilgide ve efsanede olduğu gibi bir noktaya gelinmesine sebep olan şey işte bu tekrarlanan anlatımdır. Yani bir şeyin ne kadar efsane olduğu, ne kadar yalan olduğu, ne kadar e, saçma olduğu önemli değil. Bunu çok sık tekrar ederseniz, ne kadar anlatırsanız insanlar onu artık zamanla kabul ederler. Çünkü hayret duygusu ortadan kalkar. İlk duyduğunda ya Rabbi böyle bir şey olabilir mi dersiniz. Ama duya duya her şey, e, insan her şeye alışır. Medyanın da yaptığı bu. Ya kardeşim bak eğitimde böyle, dinde böyle, işte e, hastanede, psikolojide böyle. Genler de keşfedilmiş, değiştirilmez olduğunu söylüyor. O zaman ne yapalım? Bu normal bir şeydir. Bunu tekrar ede ede insanları aslında kurtulabilecekleri bir hastalığa mecbur ve mahkum bırakıyorlar. O sebeple diyorum ki herkesin en azından bunlara karşı çıkacak kadar sathi olarak da olsa, yüzeysel olarak da olsa ufak bir malumatı olması gerektiğini düşünüyorum. Ee, mesela şurası da çok enteresan.
Cinsel kimlik bozukluğu belirtisi gösteren çocuklara ve bu çocukların ebeveynlerine muhtemel eşcinsel yönelimi olumlamak yerine buna sebep olan etkenleri tanımak ve bunları çözmek için çeşitli çözümler sunulabilir. Peki bunu kim sunabilir? Yani e, yanlış bir eğilimi var. Cinsellik yönünde yanlış bir yöne doğru giden birisine siz e, tedavi etmek hususunda doğruya sevk etmek için e, yardımda bulunmanız için onun kalıtsal olmadığını, değiştirilebilir olduğunu düşünmeniz lazım. Fakat siz bunu öğrenseniz, bu kanaatte olsanız bile her ayaktan üzerinize gelindiğinde ister istemez buna dair inancınızı yitirirsiniz. Yani çok ürkütücü bir şey kanaatimce. Bir çocuk olur, yani e, geçerli bir sebep değildir ama eşcinselliğe yatkınlığı olur. Yani temayülü olur. Kanaatimce her insanın farklı günaha zaten meyli vardır. E, doğru tavır o günaha karşı o meyli desteklemek midir? Hem kişinin kendisinin hem de çevresinin. Veyahut da ya benim buna karşı meylim var, ben kendimi bundan uzak tutayım diye kişinin kendisinin gayret göstermesi ve çevresinin de ona bu hususta yardımcı olması mıdır? Kanaatimce ikincisi. Yani demek istediğim, insanlarda böyle yatkınlıklar olabilir. Ve iyi niyetle diyorlar ki işte bu dezenformasyondan dolayı sürekli bu kafamız çalkalandığı için ya bu değiştirilemez bir şeymiş, bu kalıtsal bir şeymiş, bu genlerle alakalı bir şeymiş. Kısacası bu kaderinde varmış. O zaman biz bunun yanında olalım. Bunun bu temayülünü destekleyelim. Bu çok ürkütücü bir şey. Hem e, bu hastalıkla müptela olanlar için hem de böyle bir hastalığa yaklaşan ama onu sevdiğini düşünen, yardımcı olmak isteyen e, şahıslar için. Bakın bu yalanlar söylene söylene eşcinsel camiasındaki genel hakim olan düşünce neymiş? Eşcinsel topluluktaki eşcinsellerin yüzde doksanından fazlası artık genlerin yönelim, yönelimlerinde önemli bir faktör, faktör olduğuna inanmaktadırlar. Ve bu oranda son elli yılda on kat artış olmuştur. Çok az kişi onlara aksini söyleyecek kadar çok şey bilmektedir. Yani artık eşcinsellerin yüzde doksanı kardeşim bu kalıtsaldır, değiştirilemezdir diye düşünüyorlar. Bununla beraber şurası da çok e, şayan dikkat bir bölüm. Ne yapmak lazım yani? Bütün bu dezenformasyona karşı, bu yanlış bilgilendirmeye karşı ne yapmak lazım? Öncelikle şunu bilmek gerekiyor. Eşcinsellik doğuştan gelmemektedir ve genetik olarak belirlenmemiştir. Hatta heteroseksüellik ve başka herhangi bir insan davranışı da aynı şekildedir. Aslında genlerimiz bize hiçbir şey yaptırmamaktadırlar. İster eşcinsellik, ister huysuzluk, ister altını ıslatma, ister çikolata bağımlılığı olsun, genlerimiz bu, genlerimizin bununla çok az ilgisi vardır. Yani kolaycılığa kaçmamak lazım kısacası.
Bu kitap en azından eşcinsellik için genetik etki seviyesinin yüzde on kadar o düşük olabileceğini ve kalan yüzde doksanının da çevreden geldiğini savunmaktadır. Ve bu yüzde on doğrudan genetik bir etki değildir. Her insanın davranışı üzerinde yüzde on oranında genetik bir etki vardır. Kısacası doğru bilgi bu. Bilimsel bilgi bu. Yani e, bize göre, Müslümanlara göre Allah bunu yasaklamıştır. Bu zaten iman edilen bir şeydir. Bir de ben bunu anlamıyorum. Bu tarz kitapları konuştuğunuzda, anlattığınızda Müslümanlar sadece kendi tarafından bakıyor herhalde. Yani tabii ki kahir ekseriyetten bahsetmiyorum. Müslümanlar dediğimizde çok yanlış bir kelime oldu. Ama en azından benim tecrübe ettiğim var. Yani bunu tavsiye ettiğimde şöyle bir şeyle karşılaşıyorum. Ya bunlara ne gerek var? Bunlara ihtiyaç yok ki falan. Halbuki bu bütün dünyayı sarmış bir hadise. Ve senin Allah yasakladı diye buna iman etmen sorunu çözmüyor. Senin için çözebilir ama belki çocuğun için çözmeyecek. Belki çevrendekiler için çözmeyecek. O yüzden her yönden insanın üzerine bu tür, yani eğitim hayatında, işte siyasette, Birleşmiş Milletler'de, hastanede, psikologda bunlar kardeşim olabilecek şeylerdir diye bu düşünce boca edildiğinde bunun böyle olmadığını, bir insanın e, genetiğinden kaynaklanmadığını, yaptığımız hiçbir alışkanlığın genlerimizle tamamen alakalı olmadığını, bunun çok düşük yüzde on oranında en fazla maksimum yüzde on oranında olabileceğini anlamak gerekiyor. Ve bunu insanlara da söylemek gerekiyor. Buraya bir de parantez açmak lazım. İslam hiç kimsenin e, ayıbını araştırmamayı emreder. Yani insanların ayıplarını araştırmayın. Bir insan herhangi bir e, günaha düçar olmuş olabilir. Bunu gizli kapılı, kapalı kapılar ardında işliyor olabilir. Bunların ardını zorlamamak lazım. Yani bu adam şöyledir böyledir. Bunları zorlamamak ve bunlara şahit olduğumuzda da yaymamak lazım. Bu bir İslam ahlakıdır. Fakat buradaki mesele eşcinsellik artık e, iki kişinin kendi e, tercihinden çıkmış, bütün dünyaya dayatılmaya çalışılan bir e, işgal faaliyetidir. Ve bu işgal faaliyetinde hepimizin e, hem şahsı, hem çocukları, hem ailesi, hem milleti tehdit altındadır. O yüzden de insanın buna dair, e, üçüncü defa söylüyorum, sathi olarak, yüzeysel olarak da malumat edinmesi kanaatimce çok ehemmiyetli hale gelmiştir. Bu kitabı dediğim gibi tahlil etmedim. E, buradan içeriğine dair bir şeyler söyledim. Okunmasında tavsiye var. Allah'a emanet olun. Mevla Teala cümlemizin neslini, şahsını, sevdiklerini ve mümin ve müminatı her türlü bela afetlerden ve eşcinsellik gibi kötü fiillerden muhafaza eylesin. Selamun Aleyküm.